Bu proje Mars'ta kolonileşme için bazı şeyler. İçerisinde kolonileşmek için yiyecek, içecek, yapay yerçekimi alanları gibi bazı şeyler var. Bu ateşleme sistemi dünyanın yer çekiminden, yani dünyanın yer çekim kuvvetinden çıktıktan sonra bazı itici şeylerle gidecek. Çünkü sıfır sürtünme olduğu için sonsuza kadar gidebilecek. Dünyanın yerine Mars'ta da yaşayabileceğimizi ve Mars'ın dünyaya biraz benzetebileceğimizi vurgulamak istedim. Bunlar inşaatlarda veya bazı araçlarımız bozulduğunda bunları tamir etmek için kullanılacak. Morse alfabem dünyada kalan insanların insanlara temin edeceği şeyleri göndermek için haberleşme. Güneş enerjisi faydalanmak, nasıl diyeyim, yıldırım falan az olur belki. Yani çok da olabilir ama en güvenilir kaynak güneş enerjisi. Bu sürecin bence ilk önce Mars'ı biraz yapay yerçekime vesaire kullanılacak ilk prototip roket olacak. Bu projeyle Mars'ta kolonileşmeyi hedefledim. Bu yaptığım projeyi NASA'ya sunacağım. Yani kabul edilmesini istiyorum. Kabul edilme de çok düşük çünkü bayağı maliyetli bir şeye benziyor. Başaracağım. İnanıyorum. Birkaç tane var ama aslında birkaç tane proje bir rokette götürmeyi düşünüyorum. Bu rokette götürüyorum. Birincisi tarım tabii ki de. Tarım ve hayvancılık. Bu ikisi en önemli şeyim olacak. Aeroponik, hidroponik tarımları kullanacağım topraksız. Ve yani hayvancılıkta da yapay yer çekimi olduğu için uçmamasını istiyorum hayvanların. Kitap okuyun. Başka bir şey demeye gerek yok. Sadece bu. Ders taklatma ihtimalim var. Çok mutlu olurum yani. Amerika Kopernikus Bilim Olimpiyatında 4. oldum. Amerika'nın Rice Üniversitesi'nden davet aldım. İşte bu davetten sonra birinci elden NASA'ya proje sunmayı düşünüyorum.
Çok güzel bir his. Özellikle NASA'ya proje sunacak olması ve bu aşamada benden destek istemesi güzel bir şeydi. Her zaman yanındayım, her zaman arkasındayım.
Baba olarak sonuna kadar oğlumun arkasındayım. Kızımın da arkasındayım. Her türlü projelerde yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama ülkeler arası olimpiyatların hepsine hemen hemen katılmak istiyor. Kopernikus'ta dördüncü oldu. Rice Üniversitesi'nden teklif aldı. Yine aynı şekil üniversitedeki oradaki final sınavlarından sonra altın madalya almaya inşallah imkanım olursa göndermeye çalışacağım. Orada NASA profesörleri briefing vereceklermiş. O çocuğumu da orada en büyük imkanı belki onlara direkt olarak ulaşma şansı olacak.